Dedim niye bu kadar çok gülüyorsun? Dedi ki onlar acılarımın yan etkisi. Bir gün haksızlık yaptığınız insanlar için dev bir pişmanlık çekeceksiniz. Kimselere belli etmeyeceksiniz ama siz bileceksiniz. Bu yeter bence. Nefes alan her insan yaşamıyor doktor. İki şekilde yaşanır hayat. Ya yaşadığın her kötü olaya oturup üzülür, kendine yazık edersin ya da yaşadıklarından öğrenmen gerekeni öğrenir, yoluna devam edersin. Beni en iyi Allah biliyor, gerisi hiç önemli değil. Sonra dedim ki kendime, korkma ben yanındayım. Hayat tesbih gibidir. Dertliysen çekmesini, mutluysan sallamasını bileceksin. Şimdi söyle bana hayat, başka alacağın kaldı mı benden? Mesafenin hiçbir önemi yok. Burnunun dibinde olsa ne olacak seni anlamadıktan sonra? Ne kimseye başımı eğdim ne de haksızlık ettim. Ben sadece insanlara çok güvendim. Belki de hep bu yüzden kaybettim. Bir şey söylediğimde yanlış anlaşılmaktan hiç korkmuyorum artık. Zaten siz ne söylerseniz söyleyin, insanlar istediği yerinden anlamıyor mu lafı? Gitmeleri sana bırakıyorum, ne de olsa en iyi bildiğin iş gitmek. Ağlama, değer vermiş olsaydı zaten gözünden düşen iki damla yaşa kıyamazdı. Sigaramın dumanına sakladığım hayallerim var benim, bulutlara karışan.
Neden yalnızsın sorusuna cevabım, kendim kadar delikanlısına rastlayamadım. Artık ben de sıkıldım güçlü görünmekten, içim düğüm düğümken başka düğümleri çözmekten, herkese yetişmekten ama hep kendime geç kalmaktan yoruldum. Tükenirsin bazen, öyle ağır gelir ki hayat, nefes almak bile yorar insanı. Boş versene, kimse sen üzülme diye kelimelerine dikkat etti mi? Beni üzen kişilere sesleniyorum. Bir gün ağırlık çökerse omuzlarınıza, o benim vebalimdir. Şimdi susuyorum, bana yaptıklarınızı ahirette sorulacak kul hakkım olsun. Şunu hiç unutma, umursamadığın sevgime bir gün hasret kalacaksın. Her türlü fedakarlığı yaptığın zaman çok daha sevileceğini mi sanıyorsun? Hayır, sadece daha çok üzüleceksin. Bazen güldüm, bazen ağladım. Hayatı yaşanır sandım, yanıldım. Yüzüme gülenlere hep inandım. Ben herkesi kendim gibi sandım. Kimse tanıdığın gibi kalmıyor. Bir gün bakıyorsun sıcacık, bir gün bakıyorsun buz gibi. İnsanlar da değişirmiş mevsimler gibi. Ben iki kez ağladım. Bir gözümdeki çocuğa ve çocukken kurduğum hayallerime. Bir kadın yorulduğu için değil, kırıldığı için susar. Nazlanacak kimsen olmayınca anlamadıklarını yüreğine hapsedersin. Ağırlığı yüzüne yansır. Acıların gözlerinden akar ama halini soranlara iyiyim dersin. Hiç kimse yokken hep ben vardım. Bunu unutma, olur mu? İçime akıttıklarımı bilseniz nasıl bu kadar çok hiçbir şey yokmuş gibi davranabildiğimi düşünürken delirirsiniz. Ben gidiyorum dediğimde gitme diyen birini değil, ben de geliyorum yalnız gidemezsin diyen birini istiyorum. Hiçbir insanın acısını küçümsemeyin, çünkü gerçekleri bilmiyorsunuz.
Ben eşi de gördüm, dostu da gördüm, kardeşi de gördüm, arkadaşı da, ardımda kalan puştu da gördüm. İyi günümde bana koşanları, kötü günümde yanın ayak kaçarken gördüm. Yıkılma, dik dur, kendi işini kendin yap. Çünkü bu zamanda hiç kimseden kimseye fayda yok. Düş önüme yalnızlığım, yolumuz uzun. Geçmiş iyi bir şey olsaydı geçmezdi. Beddua etmiyorum. Sadece diliyorum ki kim kime ne yaşatırsa aynısını kendisi yaşasın. Canı çok yanmış bir insanın bedduası tutarmış, bilin istedim. Söylediklerimden değil de aman şimdi kırılmasın diye söyleyemediklerimden çok pişmanım. Keşke kırılsalardı. İsteseler canımı vereceğim çok insanı hayatımdan çıkarttım. Çünkü yokluklarına üzülmek, yaptıklarına üzülmekten daha kolay. Düştüğüm her kuyudan tırmanarak çıktım ben. O yüzdendir kıskandıran gururum ve asi duruşum. Ben zor zamanlarımı hep yalnız atlattım. Kimse bana yanındayım demesin. Nasıl bastıysam artık kuyruk acınız bitmek bilmedi. İlk defa yıkılmıyoruz, kalkarız. İnsanlara güvenmek mi? Güldürme beni. Ben kilitlediğim kapıyı bile iki kere kontrol ediyorum. Biz yaşayarak öğrendik ateşin düştüğü yeri yaktığını. Hayalleri kuran hep biz olduk ama yaşayan başkaları. Üzülmüyorum, beni sevmeyeni ben de sevmem. O bensizliği göze aldıysa zaten ben onsuzluktan bir şey kaybetmem. Allah biliyor ya, hakkımın zerresini bile helal etmeyeceğim insanlar var. Gölgene lafım yok, o da seni adam sanıp peşinden geliyor. Herkesi adam yerine koymayın, bazıları alışkın değildir, yerini yadırgar.
Dayanılması en zor acılar insanın içinde gizlediği acılardır. Bir gün çok pişman olacaksın ama o gün ben olmayacağım. Senin ne kadar iyi bir insan olduğunun önemi yok. Çünkü bu dünya iyi olanların değil, iyi oynayanların dünyası. Ben sevdiklerim için elimden gelenin en iyisini yaptım. Onlar da bana ellerinden gelen en mükemmel kazıkları attılar. Kaybettim sandıkların kurtulduklarındır belki, unutma. Kimi gittiği yeri mutlu eder, kimi terk ettiği yeri. Bırak herkes layık olduğu gibi yaşasın. Bırak kendini vazgeçilmez sananları. Bırak ki herkes neyi kaybettiğinde, neyi mahvettiğinde anlasın. Mesafeli olmak önemli. Bazıları ne kadar uzak, o kadar iyi. Çok kırıldık, sırf o mutlu olsun diye. Kimi köprüleri geçmem, kimilerini ise yıkmam gerektiğini yaşayarak öğrendim. Yanlış insanlarla çok zaman harcadık. Sen de yalan oldun ya, tüm doğrular keyfine baksın. Pişman olacağınız şeyler yapmayın. Biz affedecek kadar iyi insanlar değiliz. Kimseyi kendimden aşağı görmedim ama kimse de benden yukarıda değil. Kimseyi anlamak istemiyorum. İyilik meleği miyim? Biraz da siz beni anlayın. Vallahi birisine güvendim, o da kimseye güvenilmeyeceğini öğretti çok şükür. Söyle seni kim üzdü bu kadar? Seçtiklerin mi, vazgeçtiklerin mi? Hakkını helal et gençliğim. Değmeyecek kişiler için seni mahvettim. Ben seni artık boş verdim.
Ben Ömer Hançeri. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Saygılarımla.